Rejimi tarafından katledilen Kürtlerin Enfal katliamının da yıl dönümü seksen altı ve seksen dokuz yılları arasında üç yıla yayılan bir süre e, zarfında Saddam Hüseyin rejimi tarafından oradaki Kürtlerin kadınlar, çocuklar, yaşlılar, yediden yetmişe bütün Kürtleri kimyasal silahlar dahil birçok insanlık dışı yöntemle katledildiği günün adı. Bu vesileyle ben Enfal katliamında yaşamını yitiren, katledilen bütün insanlarımızı saygıyla, sevgiyle, minnetle andığımı, rahmetle andığımı ifade etmek istiyorum. Hala Kürtlerin hafızasında Enfal katliamı çok canlı bir yerde durmaktadır. Ama ne yazık ki Enfal katliamı da diğer Kürt katliamları gibi aslında cezasız bırakılmış, gereği yapılmamış ve özellikle de zamanın konjonktüründe gerekli tepkiler gösterilmediği için yüz binlerce Kürt'ün yaşamına mal olmuş bir katliamdır. Bu katliamı uluslararası mecralarda birçok ülke aslında resmi olarak katliam olarak, bir soykırım olarak, katliam olarak tanıyor. Bu anlamıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin de bu konuda adım atmasının önemine vurgu yapmak istiyorum. Biz de bir kanun teklifi hazırladık ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin de Enfal katliamını resmi olarak tanıması yönünde bu kanun teklifimizi bu hafta vereceğiz ve bu kanun teklifimize de meclisten ortak bir sesle, ortak bir yaklaşımla pozitif bir sonuç almayı umduğumuzu ifade etmek istiyorum. Bu aynı zamanda yeni dönemde tartıştığımız Kürt sorunun demokratik çözümü, Kürtler ve Türkler arasındaki tarihsel ilişkinin güncellenmesi, ittifakın güncellenmesine de pozitif bir katkı sunacak önemli bir başlık olacağını ifade etmek istiyorum. Ortak bir geleceği kuracaksak ortak acılara ağlamayı, ortak yas tutmayı ve gerçekten geçmişte kalan ortak acıları yad etmeyi de bilmemiz ve onlarla yüzleşmeyi de e, bilmemiz gerekiyor diye ifade etmek istiyorum. Evet, aynı zamanda bugün yeni başka bir yıl dönümü, K C K operasyonlarının da yıl dönümü. Bütün basın çok iyi hatırlayacaktır. on iki on dört Nisan iki bin on dokuz, iki bin dokuz tarihinde yine aslında bir barış ve çözüm tartışmasının arifesindeyken Türkiye yeniden bir Kürt sorunu demokratik çözümünü konuştuğu bir zaman aralığında eş zamanlı operasyonlarla K C K operasyonları yapılmıştı ve o dönemin aydın, yazar, siyasetçi, gazeteci birçok e, kişisi gözaltına alınmış, tutuklanmış ve çok uzun bir süreye yayılan bir yargılama süreciyle yüz yüze bırakılmıştı. Şimdi o davaları, o iddianameyi hazırlayanların birçoğunun cezaevinde olduğunu ya da başka yerlerde olduklarını çok iyi biliyoruz. O gün özellikle e, bugün yeniden bir çözüm süreci tartışması yürüttüğümüz, yeni bir sürece adım attığımız bu aralıkta bunu özel olarak ifade etmek istiyorum. O gün karanlık bir el devreye girmişti ve çözüm tartışmalarını K C K operasyonlarıyla sabote etmek istemişti ve bu sabotajında da başarılı olduğunu ifade etmem gerekiyor. Bugün bu nedenle yeniden çözümün, diyaloğun e, gereğini altını önemli vurgulamak istiyorum ve iki bin dokuz yılında gerçekleşen bu çözüm karşıtı K C K operasyonlarının maliyetini herkesi bir kez daha düşünmeye davet ediyorum. Çünkü bu bizi on yıllık bir karanlık döneme, on beş yıllık bir karanlık döneme e, aslında kapı aralayan bir operasyonun adıydı. Şimdi değerli basın emekçileri, tabii DEM Parti bütün kurulları ve bütün yapısıyla beraber gerçekten Türkiye'de demokrasi gelişsin, kadınlar, gençler, emekçiler, Aleviler, bu ülkenin yoksulları, bu ülkenin halkları eşit, özgür ve e, gerçek anlamda demokratik bir ülkede yaşasın diye mücadele ediyoruz. Hak ve adaletin, herkesin hak ve adaletten faydalandığı bir Türkiye için mücadele ediyoruz ve bu anlamıyla bu mücadelemizi de kararlılıkla yürütüyoruz. Fakat şöyle tartışmalar da oluyor. Bunu ifade edelim. Bu mücadelenin en temel başlıklarından birisinin de müzakere olduğunun altını çizmek isterim. Evet, biz müzakereyi Demokratik Türkiye'den, Kürt sorunun demokratik barışçıl çözümü mücadelesinden ayrı görmüyoruz. O anlamıyla bu mücadele ve müzakere dinamiğini birlikte yürütmek, birbiriyle olan ilişkisini birlikte birbirini besleyen başlıklarını, birbirini besleyen yönlerini de görmemiz e, gerekiyor. Bu çerçevede de birçok siyasi partiyle, S T K ile görüşmeler yaptık ve özellikle de çözüme katkı sunacağını düşündüğümüz bölge ülkeleriyle de çeşitli diplomatik faaliyetler e, yürütüyoruz. Bu anlamıyla gerçekten Kürt sorunu çözmüş bir Türkiye mücadelesini sadece içeride, sadece ülkede değil, aslında bölgede, diplomatik alanda yaptığımız faaliyetlerle de yürütüyoruz. Bu anlamıyla A B ülkelerinden Rusya'ya, Hindistan'dan Irak'a yayılan geniş bir yelpazede heyetlerimiz görüşmelerini yapıyorlar, onu ifade edeyim. Tabii yine geçen hafta Sayın Cumhurbaşkanı'yla İmralı heyetimizin yaptığı görüşme vardı. Bu görüşme özellikle Sayın Öcalan'ın tarihi bir inisiyatif geliştirmeye çalıştığı, Kürt sorununun şiddet ve çatışmadan arındırmaya arındırılması ve tarihsel Kürt-Türk ittifakının güçlenmesi için yaptığı barış ve demokratik toplum çağrısını aslında yeni bir aşamaya taşıyan, yeni bir aşamanın başlangıcını oluşturan önemli bir eşikti. O anlamıyla bundan da memnuniyet duyduğumuzu ifade etmek isterim. Bu görüşmede şimdiye kadar yürütmeye çalıştığımız sürecin aksayan ve tıkanan yönleri aslında ele alındı. Sürecin dinamiği niteliğindeki adım aslında İmralı tecritinin lağvedilmesi ve Sayın Öcalan'ın hedeflediği çalışmaların yapılması için gerekli koşulların sağlanmasının gerekliliği de bu görüşmede yeniden teyit edilmiş oldu. Değerli basın emekçileri, tabii tecritin ortadan kalkması gerektiğini bizler söyledikçe bazı çevreler ısrarla bunu anlamamakta direniyorlar ve gerçek anlamda bu meseleyi çarpıtan yaklaşımlar olduğunu da görüyoruz. Şimdi hepimizin düşlediği barışı ve çözümü mümkün kılacak adımları atan, atacak olan en önemli aktör Sayın Öcalan değil midir? Evet, kendisidir. Yine kendisiyle yapılan görüşmede kendisi bu iradeyi açıkça ortaya koymamış mıdır? Evet, ortaya koymuştur. O zaman madem ki silahlar sussun, silahlar devreden çıksın, şiddet son bulsun isteniyor, o zaman neden bunu yapacak? En önemli aktör şu anda tecrit altında tutuluyor. Bunun önüne neden engel konuluyor ve çözümü, barışı istemeyen kimdir diye de bütün bu tablonun içerisinde bir soruyu biz kamuoyu nezdinde yeniden sormak istiyoruz. Çünkü bu tarihsel sorun ve ülkenin sırtındaki en büyük yükü kaldırmaya beraber kararlıysak, madem böyle bir yola girdiysek, madem çok büyük, herkesin çok büyük anlamlar yüklediği bir tarihsel eşikteysek, o zaman neden hala içtihattan, usulden dem vuruluyor? Bunu gerçekten anlamakta zorluk çekiyoruz. Şimdi meclis çatısı altındayız. Belki onlarca defa mecliste konuştuk. Bu kürsüde de çok konuştuk ve hep şunu sorduk. Bu meclis Kürt sorunu demokratik çözümü için ne yapacak? Bakın bir Ekim'den beri dünya kadar tartışma oldu, belirli e, aşamalar oldu, görüşmeler oldu, çağrı yapıldı. Ama hala hazırda meclisten hiçbir adım atıldığını görmüyoruz. Hala hazırda mecliste yaprak kımıldamıyor. Hala hiçbir inisiyatif geliştirilebilmiş değil. Bunu gerçekten anlamakta güçlük çekiyoruz. DEM Parti ve halkın aslında demokratik toplum ve barışın inşası için atılacak adımlara dair ne beklediği, ne istediği ve ne yaptığı çok açık ve net bir şekilde ortadadır. Bu konuda bir muğlaklık yok, bu konuda bir sorun başlığı da yok. Ama hali hazırda diğer taraftan hükümet kanadından özellikle meclisin sessizliğinin kaygı verici olduğunu ifade etmek istiyorum. Bu konuda meclisin izleyici pozisyonundan hızla çıkması, gerçek anlamda inisiyatif alması ve elini taşın altına koymasının zamanı çoktan geldi, geçiyor da. Şimdi bu hafta Sayın e, bizim İmralı heyetimiz e, Sayın Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'la bir görüşme gerçekleştirecekler ve bu görüşmede aslında bu sürecin özellikle e, yasal e, meseleleri, e, ceza infaz hukuku ve diğer başlıklara dair kendisiyle bir görüş alışverişi yapılacak. Ama tabii ki sürecin gerçekten daha detaylı bir şekilde ilerleyebilmesi için demin de ifade ettiğim gibi meclisin rol üstlenmesi ve sürecin gerçekçi bir yasal zeminin oluşturulmasına ihtiyaç var. Halihazırda bu yasal zeminden uzaktayız. Bu yasal zeminden yoksun bir şekilde süreç ilerletilmeye çalışılıyor. Bunun da doğru olmadığını ifade etmiş olalım.
Şimdi bu işin niye mecliste çözülecek? Çünkü meclis aslında bu çağrı bütün ülkeye yapılmış bir çağrı. Bu çağrı seksen beş milyon yurttaşa yapılmış bir çağrı. Bu çağrı Türkiye halklarına yapılmış bir çağrı. Doğal olarak seksen beş milyon yurttaşın iradesinin tecelli ettiği yer olan meclisin de bu konuda kendisini halkı temsil eden bir kurum olarak hızla sürece müdahil olması gerekiyor. Bu tartışmalar bir Ekim'de başladı biliyorsunuz, meclis, meclis, meclisin açılmasıyla beraber. Ama biz ondan çok önce bütün milletvekili arkadaşlarımızla beraber umut hakkıyla ilgili kanun teklifini yine meclise sunmuştuk. Tecride son verilmesi ve Kürt sorunun demokratik çözümü için bir özgürlük yürüyüşü gerçekleştirmiştik. Yani aslında bizim gündemimiz çok uzun bir süredir tecritin kaldırılması, umut hakkının tanınması, Kürt sorunun demokratik ve barışçıl yollardan çözülmesidir. Yine heyetimiz bu süreci adım adım şeffaf bir şekilde kararlılıkla ve samimiyetle ilerletiyor. Ancak siz de görüyorsunuz halihazırda tecrit devam ediyor. Sayın Öcalan'ın heyet dışında bir görüşme trafiği oluşmuş değil. Bayramda aileyle sınırlı bir görüşme yaptı. Onun dışında da halihazırda heyetle sınırlı bir görüşme trafiği yürütüyor, yürüyor. Bunun kabul edilebilir olmadığının altını çizmemiz gerekiyor. Tamamen tecritin tamamen kaldırılması ve bu sürecin ilerletilebilmesi için Sayın Öcalan'ın özgür yaşar ve özgür çalışma koşullarının derhal hızla oluşturulması gerekiyor ve bu konuda da özellikle İmralı heyeti dışındaki heyetlerin adaya gitmesi, aydınların, yazarların, farklı siyasi partilerin ve bu konuda çalışma yürüten ilgili herkesin ve Sayın Öcalan'ın görüşmek istediği herkesle görüşme yapılacak koşulların hızla oluşturulması gerekiyor. Bundan e, imtina etmenin ülkenin barışına kaybettirdiğini ve bu sürece kaybettirdiğini de ifade etmek isterim. Şimdi topluma bir çağrı yaptı Sayın Öcalan. O zaman bu çağrısını bizzat kendisinin topluma anlatması en doğru olan değil midir? Bunu aracılarla ifade etmek yerine kendi sesinden, kendi sözünden toplumla temas etmesi ve barış ve demokratik toplum çağrısını bizzat kendisinin topluma ifade etmesinin en önemli ve en doğru yöntem olduğunu söyle, söyleyelim. Bu anlamıyla tabii ki iktidara çok sorumluluk düşüyor. İktidarın çözüm ve barış konusunda hızla güven arttırıcı adımlar atması gerekiyor. Çünkü bu konuda kamuoyunda da ciddi bir kafa karışıklığı.